İkiz Kule haritasını açıp çok ilginç şeyler yapabiliyorsunuz. dokuz on birlik oyun. Birkaç tane bina yıktım. Yetimhane falan yaptım. Sonra aynısını Teardown'da yap. Ee, şey geri al. Bunu, bunu yayınlamayalım. Ya da yazan düşünsün, bana ne ya. Her neyse, bu yoruma ait olan oyun şu anda indirimde. Oyunu özetlemem gerekirse tamamen yıkılabilir bir dünyada zekanı ve yaratıcılığını kullanarak mükemmel soygunu planlaman gereken bir fizik tabanlı aksiyon oyunu. Voxel grafiklerle yaratılmış ortamları dilediğin gibi yok et, kendi kaçış yolunu oluştur ve zamanla yarış. Ayrıca vinç, kamyon, tekneler ve daha fazlasını kullanarak çevreyi manipüle edip avantajını sağlayabilirsin. Mod desteğiyle kendi eğlenceni özelleştirebilirsin. Görsel efektler ve fizik motorunu beğendim. Gerçekçi yıkım fiziği, parçalanan duvarlar, patlayan variller ve devasa çökmeleri tatmin edici bir yıkım deneyimi sunuyor sana. İki seçeneğin var: ya soygun görevlerini tamamlayacaksın ya da serbest modda kafana göre takılacaksın. Yani eğer tamamen yıkılabilir bir dünyada dilediğin gibi kaos yaratmak, plan yaparak mükemmel kaçış yolları tasarlamak ve patlamalarla dolu aksiyon yaşamak istiyorsan bence Teardown tam sana göre bir oyun. Abone olun, beğenin, bir şey yapın ya. Alo. Alo.